Pandemiyle mücadele ediyorsunuz. Nasıl geçiriyorsunuz bu süreci? Nasıl etkilendi Fethiye?
Sizler de biliyorsunuz Fethiye Turizm Bölgesi gerçekten Türkiye'de en çok etkilenen bölgelerden bir tanesi.
Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, pandemi döneminde geçimini büyük oranda turizmden sağlayan esnafın yaşadığı zorluğa dikkat çekti.
Bu bölgedeki bütün kiracılarımızın hem kira bedelleri hem de işgaliye bedellerini meclisten aldığımız kararlar doğrultusunda iptal ettik, almıyoruz. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreç geçiriyoruz bu bölgede. Bütün iş yerleri kapalı, bütün otellerimiz kapalı. Geçen yıl 2 aylık, 2,5 aylık turizm sezonu boyunca insanlar burada güzel işler yapmıştı. O süreç boyunca kazandıklarını da önümüzdeki sezona kadar idare etmek zorundalar.
Karaca, aşılamanın bir an önce tamamlanması gerektiğini kaydetti.
Vaka sayısında ciddi bir artış oldu. Ama Türkiye geneline baktığınız zaman yine de bu bölgemizde minimize etmiş durumdayız. Ben inanıyorum ki bölgemizdeki aşılama süreci hızlı bir şekilde devam ederse Mayıs sonu itibariyle bu bölgede yine minimize edeceğiz ve buradaki turizm sektörünün ayakta kalması adına da bu bölgedeki çalışmalarımız devam edecek.
Fethiye Belediye Başkanı turizm sektöründen umutlu.
Fethiye inanın ki tarihiyle ve coğrafyasıyla, buradaki turizmiyle, tarımıyla Türkiye'de değil dünyada örnek şehirlerden bir tanesi. Onun için her kesimin gelip bu bölgede turizm adına hem ticaret yapabileceği hem de konaklayabileceği, tatil yapabileceği güzel bir coğrafya burası. Biz pandemi süreci boyunca vermiş olduğumuz mücadelenin neticesini Mayıs ayı itibariyle alacağımızı düşünüyoruz. Sadece Fethiye olarak değil, ülkemizin ve dünyanın gerçekten bu ciddi problemden kurtulmasını temenni ediyorum.